Hep yanımda.
Yanımda.
Benim bir arkadaşım var. Arkadaşım yanımdan hiç ayrılmıyor. Bundan bazen rahatsız oluyorum. Çünkü arkadaşım hep yanımda, hep yanımda, hep yanımda. Bazen sağımdan, bazen solumdan gidiyor. Bazen yorgun oluyor ve arkada kalıyor. Merdiven çıkıyorum, arkadaşım önden gidiyor. Odaya doğru gidiyorum, benden önce kapıya varıyor. Yere uzanıyorum, altıma saklanıyor. Yürüyorum, ayakkabımdan çıkıyor.
Anne.
Ayakkabımı çıkarıyorum, çorabımdan çıkıyor. Çorabımı çıkarıyorum, parmaklarımdan çıkıyor. Bir de baş aşağı durmayı deneyeyim. Bakalım arkadaşım şimdi ne yapacak? Hmm, bu sefer de kafamdan çıktı. Ona ismini